Herkese merhabalar sevgili dostlar. Levrek avına geldik. Bugün biraz farklı meralar denedik. Bakalım burada nasıl verim alacağız. Osaka Caridina kullanıyorum kardeşler. Sadece Balık kanalından Suat kardeşimin tavsiyesi üzerine Osaka Caridina ile av yapacağım bugün. Umarım keyifli geçer. Bize rast gelsin, size keyifli seyirler arkadaşlar. Çok güzel oynak var burada. Hemen hızlı bir şekilde takım bilgisinden de bahsedeyim. Kamışım Major Craft 0610 atarlı LRF kamışı. Makinem Shimano Stradic 1000. Sahtede Osaka Caridina. İpim de Daiwa J Braid çift 06. Yine mümkün olduğunda sazlıklara yakın atmaya çalışıyorum ama bu dip biraz karışık. Yani çok uzun otlar var dipte. O yüzden çok dibe indirmemeye çalışıyorum.
Takıldı mı?
Yo. Aha, vuruş aldım.
Abi burada alırsın ya, alınca oynak vuruyordu. Baksana her yer oynuyor burada.
Hadi lan. Ya bu sefer toprağa taktık ya. Aldım. Aldım. Evet arkadaşlar. Devreye kandırdık ki. Buradan Sadece Balık kanalından Suat kardeşime selamlar olsun. Of of güzelim gel. Gel güzelim.
Gel güzelim benim. Gel güzelim benim.
Harikasın be dostum.
Şu.
Yapacağını yaptın yine var ya.
Hop. Hop. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Silikon karides avı yaptık. Osaka Caridina. Harika bir levrek. Hemen bu güzelliği ait olduğu yere gönderelim. Abi şunu bir, çok özür diliyorum senden ama aç güzelim, aç ağzını. Of, yutmuşsun be güzelim ya. Şöyle bakın arkadaşlar. Dur dur. Sağlı sollu salla abi. Solda. Şöyle. Arkadaşlar biraz fazla tuttuk ama hemen çıkartalım. Dur dur canım, dur güzelim, dur. Dur güzelim benim. Sen ne kadar hırçınmışsın öyle. Bu enden etmeyeceydin. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Sahtemiz Osaka'nın Cardina modeli. Buradan Leason'a, Levent abiye ve Sadece Balık kanalından Suat kardeşime selamlar olsun. Harika bir av oldu. Hemen bu güzelliği salıyoruz. Büyü trofe olarak gel güzellik. Hadi bakalım. Arkadaşlarına da söyleme bak burada avcı var diye. İştah geldi değil mi?
Aynen.
Of, çok güzel yere gitti arkadaşlar. Aksiyon belli. Bir vuruş, iki vuruş, tek vuruş. Evet, bir hamle daha aldım. Bir saldırı daha var. Of. Orada bir şey var. Israrcı. Ortayı yokluyorum şu an. Vur, beklet. Vur, beklet. İki kez vur, beklet. İki kez vur, beklet. Bazen üç vuruş beklet. Tek vuruş beklet. Arkadaşlar, şimdi bir mikro popper çıkarıyorum. Mikro popper'ı. Farklı bir renk. Bakalım bunda nasıl olacak?
Arkadaşlar rüzgar olmasaydı çok güzel anlatmaya çalışırdım. Ama işte rüzgardan bazı olaylarını anlayamıyoruz. Şimdi popper'da şöyle sol tarafa atayım. Biraz daha düz. Evet. Aha. Saldırı aldım arkadaşlar, gördünüz mü? Alamadı ama. Evet, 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 evet. Peşindeydi. <laughs> Sol tarafa kaçtı. Korkudan sol tarafa kaçtı. Aha. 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 Aha, gördünüz mü? Uf. Ya gene mi ben beceriksizlerine denk geldim ya? Gene mi beceriksizlerine denk geldim ya? Ne açacaksın? Gözünü kapatacaksın ya. Bu kadar basit. Ağzını açacaksın, gözünü kapatacaksın ya. Bu kadar basit. Sevgili dostlar, videonun da sonuna geldik. Bugün ne yaptık? Düşük bütçeli sahtelerle av yapmaya çalıştık. Bugün Osaka karides bayağı bir etkili oldu. Onun haricinde diğer sahteleri de kullandık ama bir verim alamadık. Tabi Usami'nin popuruna inanılmaz rağbet oldu. Yani 2 ya da 3 hamle aldım. Tabi beceriksizlerine denk geldiğimiz için alamadık. Diğer sahteleri de ilerleyen zamanlarda bol bol deneyeceğim arkadaşlar sizin için. Eğer balık avlarında faydalı olacaksa bu sahte ve balık yakalarsam sizlere tavsiye edeceğim. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Herkese rast gelsin. Görüşmek üzere.